Seferilikle ilgili aslında dinde bir takım kolaylaştırıcı prensipler vardır. Ee, ben ayeti hatırlamaya çalışıyorum. Estağfirullah, bismillah. Ve izâ zarabtum fil ard feleyse aleykum cunahun en taksuru minas-salâ. İn khiftum en yeftinekumul-lezîne keferû. Şimdi e, sefere çıktığınızda namazları kısaltabilirsiniz diyor. Ayetin, yani seyircimizin anlayacağı ifadesi tam olarak böyle. Peki e, niye? E, çünkü seferiliğin kendine has neleri vardır? E, zorlukları vardır. Haliyle sefer bir zorluksa inne ma'al usri yusra ayeti e, gereği.
Kolaylaştı.
Peki kolaylaştırıcı prensiplerden istifade ederiz. Mesela namaz konusunda seferilikte kolay değil mi? Bu namazla ilgili. Hatta oruçla ilgili var. Ee, ne diyor? O seferi iseniz e, ayette geçer. E, ne, ne yapar? Oruçları erteleyebilirsiniz ama kılsanız şey tutsanız daha iyi olur diyor. Mesela kurbanla ilgili değil mi? Birçok dini yükümlülüklerimizle ilgili seferi olmamak, seferi iken bir takım kolaylaştırıcı veya hatta ruhsat yeri geldiğinde azimet, ama namaz konusu azimettir. Yani zorunluluktur. Yani bir insan e, sefer mesafesine çıkacağında veya çıktığında e, bulunmuş olduğu ikamet mahallinden ayrıldıktan sonra ne yapılır? Seferlik hükümleri başlar. Bu konu namazla ilgili, soru namazla ilgili olduğu için orada detaylan, diğer detaylara girmeden e, namaza yönelmek istiyorum.
Evet hocam.
Peki namazı kısaltarız. Kısaltırız. Namazı kısaltmak özellikle Hanefiler, bize kulak veren ekseri Hanefi olduğu için nedir? E, dört rekatlı farz namazları iki kılmak zorunludur. Yani azimettir. Peki e, üçü üç kılarız, üçü iki iki kılarız. Farzlarla ilgili bu husus. Peki seferi namazı derken nedir sorusunun cevabı tam olarak bu. Yani sefer mesafesine çıkan yolculuk esnasında veya o süre içerisindeki kişi ne yapar? Dört rekatlı farz namazlar iki kılar. Üç rekatları üç kılar, iki rekatları iki kılar. Seferi namazı bu demektir. Yani dört rekatlı namazlar iki kılmaktır. Peki bunu kim kılar? Efendim ee, bir insan kendi daimi ikametgahından doksan kilometre ve üzeri bir yolculuğa çıkacağı zaman, yani bir başka bir memlekete gidiyor. Oraya gittiğinde gerek yol esnasında gerekse gittiği yerde on beş günden az Hanefilere göre, Şafilere göre de dört günden az kalacaksa orada o süre içerisinde ne yapar? dört rekatlı farz namazları iki kılar. Peki e, böyle kılmak nedir? De azimettir. Özellikle azimet vurgusu yapmak istiyorum. E, diğer mezheplerde ruhsattır. Yani yapıp yapmamak adeta serbesttir.